Bu videoda bir gün boyunca Brawl Stars'taki her şeyi yaz mevsimi yapıyoruz. Hedefimiz bütün oyun modlarında oynayıp girdiğimiz bütün maçları kazanmak. Bakalım yaz karakterleriyle girdiğimiz maçları kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda bir gün boyunca Brawl Stars'taki her şeyi yaz mevsimi yapıyoruz. Bunu oynadığımız karakterler, kostümler, kulüp arkadaşlarımız, emojilerimiz, spreylerimiz her şey dahil. Havalar arkadaşlar inanılmaz sıcak olduğu için ve yorumlarda aşırı fazla istendiği için böyle bir video çekmeye karar verdim. İlk olarak kendi profilimizi yaz mevsimi yapmaktan başlayabiliriz. Bence arkadaşlar sıcaklık bir renk olsa ya kırmızı olurdu ya da sarı olurdu. Ama bence güneş de sarı olduğu için ismimizi şöyle sarı yapalım. Profil fotoğrafımızı yazla ilgili ne yapabiliriz? Bakalım bakalım, şu an kafamda birazcık karışık arkadaşlar. Vallahi ne yapsam ben de bilmiyorum. Arkadaşlar ben fena bir fikir buldum. Profil fotoğrafı ben direkt burada güneşi koyacağım. Aynı güneşle arkadaşlar şu anki gibi gördüğünüz gibi kuduruk durumda. Her yeri sıcaklık saçmaya devam ediyor. En sevdiğim savaşçı arkadaşlar, ben buradan Mortis aldım. Kostümümüzde gördüğünüz gibi Mortis sahilliğe çevirdim. Elimizde küreğimiz var, galiba kumdan kale falan yapacağız. Şimdi arkadaşlar savaş kartlarımızı düzenleyeceğiz. Burası çok kritik bence. Valla buraya ne koysam ben de bilmiyorum. İlk sıraya bence burada arkadaşlar Jackie'nin galiba sörf tahtası var. Bunu koyacağım. İkinci sırada buradan ne koysak, yaz mevsimiyle ilgili bir şeyler arıyoruz. İkinci sıraya da arkadaşlar buradan Patrick'in güneş gözlüğümü kostümünü koyacağım. Valla bence burada bizim palyaçomuz dursun arkadaşlar. Gerçi durmasın, burada gördüğünüz gibi sıcaktan terleyen bir tane emoji var. Rozet olarak da bence bunu kullanalım. Savaş kartlarımızı da arkadaşlar bence efsanevi kalsın. Niye diye soracak olursanız aynı böyle sıcaktan kavrulan bir arka planımız olsun. Bence şu an profilimiz bayağı iyi oldu. Şöyle arkadaşlar kulüp arkadaşlarımızı inceleyeceğiz. Çünkü kulüpten bayağı da bir katılım var. En sevilen yaz mevsimi kostümünü bulmaya çalışacağız. İlk olarak İmparator Ahmet'ten başlıyoruz. Gördüğünüz gibi o da güneşin bir kavrulan versiyonu meteoru koymuş profil fotoğrafına. En sevdiği savaşçıya buradan Godzilla bazı koymuş. Elinde de gördüğünüz gibi arkadaşlar suda yüzen gemicik var. Savaş kartları da bu şekilde. Sniper arkadaşımıza bakıyoruz. Sniper'ı buraya arkadaşlar deniz yıldızı gibi bir şey koymuş. Ve tekrardan en sevdiği savaşçıya Mortis Sahilde'yi koymuş. Bu arada profilleri hızlı bir şekilde göstereceğim. Çünkü videoya katılım bayağı var. Rasim kardeşimiz Brock Salde'yi koymuş. Toska arkadaşımız buraya arkadaşlar gönüllerin fedasını diye koymuş. Gördüğünüz gibi Nita şişme simidini almış, beline takmış, denize yüzmeye hazır arkadaşlar. Atlas'a bakıyoruz. Atlas da en sevdiği savaşçı arkadaşlar galiba trollemek için Dynamike koymuş. Vallahi ne alaka ben de bilmiyorum. Galiba elindeki arkadaşlar acı biberler havanın sıcaklığını temsil ediyor. İmparator Lord arkadaşımıza bakıyoruz. İmparator Lord da buraya yaz mevsimiyle alakalı olan Jesse'yi koymuş. O da gördüğünüz gibi şişme simidini almış, denize girmeye hazır vaziyette bizi bekliyor. İmparator Licorice'e bakıyoruz. Oo, burada arkadaşlar çok değişik bir kostüm var. Bu arada bunu ilk defa görüyorum. Carl sahilde gibi bir kostüm galiba arkadaşlar. Bunu harbiden oyunda ilk defa gördüm. İlk defa görenler varsa yorumlarda belirtebilir. Bu arada böyle videonun daha çok devamının gelmesi istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar İmparator Surge arkadaşımıza geçiyoruz. Surge de burada arkadaşlar. Jet ski'sine binen gördüğünüz gibi Jackie'yi koymuş. Vallahi surf tahtası Jackie de bayağı güzel bir kostüm bence. Swoze'ye bakıyoruz. Swoze Pam sahildeyi koymuş. Burnuz'da bakıyoruz. Burnuz'da Nita koymuş. Bu arada kulüpte Nita seven bayağı kişi var.
Veysel kardeşimize bakıyoruz. Veysel profil fotoğrafına bas koymuş. En sevdiği savaşçı da arkadaşlar limonatasını yudumlayan Byron sahildeyi koymuş. Sonra birkaç tane profilimiz kaldı. Mehmet'e bakıyoruz. Oo, Mehmet buraya Can Smith olan Leon koymuş. Bu da değişik bir kostüm. İmparator Larry'e bakıyoruz. Larry de buraya kumdan kale yapan eşi koymuş. Bu da benim en sevdiğim karakterlerden biri arkadaşlar. Kostüm de bayağı tatlı duruyor. İmparator Fearless'a bakıyoruz. Fearless'a gördüğünüz gibi Jesse koymuş. Kulüpte Jesse seven bayağı kişi var. İmparator seviye belirleme sınavına bakıyoruz. İmparator seviye belirleme sınavı da buraya gördüğünüz gibi bas koymuş. Sonra arkadaşlar bir tane profilimiz kaldı. O da Daniel kardeşimizden geliyor. Daniel de buraya gördüğünüz gibi Can Smith'li Leon'u koymuş. Profillerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ilk olarak tek hesaplaşmadan başlayacağız. Haritamız da maalesef bu şekilde. Gizemli 33 diye bir haritamız var. Valla çok değişik bir haritaya benziyor. İlk maçımıza da ben buradan kumdan kale eşi aldım. Küreğimizi adamların kafasına şapalağa vuracağız arkadaşlar. Şöyle oynaya basalım. İlk maçımıza başlayalım. Bakalım ilk baştan kazanabileceğiz mi? Evet, ilk maçımıza başladık. Karşı iki tane kit gelmiş. Yine çok karışık bir lobideyiz. Her karakterden bir tane almışlar. Aha, şurada sütü varken şu sütüyü başlangıçta bir öldürebilirsek de. Sütüyü gördüğünüz gibi korkudan nasıl kaçıyor arkadaşlar. Gel sütü gel. Kafana birkaç tane vurayım gel. Adamın yemin ediyorum nevri döndü arkadaşlar. Şunun kafasına bir tane daha yapıştırayım. Sütüyü var ya bak oğlum, buradaki neye takıldı? Kurabiyeye takıldı. Kafayı yiyeceğim. Neyse hızlı bir şekilde kutuya saldıralım. Bizim sütüye verdiğimiz korku arkadaşlar ona oyun boyunca yeter. Bu arada 10 kişi de bizi izliyor. Şu an vallahi izleyici sayımız da bayağı yüksek. Aynı şu an kendimi Brawl TV'de oynuyormuş gibi hissettim. İlk başta kazanırsam var ya aşırı mutlu olacağım arkadaşlar. Bu arada izleyici sayımız gördüğünüz gibi 12'ye çıktı. Bütün kulüp şu anda beni izliyor galiba. Vallahi kimse de göremediğim için savaşamıyoruz da kim bilir çakalar nerede pusuyor der ki. Aa, burada Byron sahilde var. Byron sahilde hakkı rahmetine kavuştu. Burada da Kit var. Kit gel seni ben bir yakalayayım. Kafana bir tane kürekle yapıştırabilir miyim? Vallahi yapıştırırım. Kit sen kendi kendini öldürdün. Öldürdün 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 öldürdün. Arkadaşlar yemin ediyorum az kalsın kalpten gidecektik. Vallahi ölüyorduk var ya, durumu zor kurtardık. Yavrucaklarımız gördüğünüz gibi bizim hayatımızı kurtardı. Sonra 3 kişi kaldı da birinin 10 yükü var. Oğlum bu gelin 10 yükü nereden buldu? <laughs> Vallahi şu bak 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 Sütü sen takım olmaya çalışırsan seni şapalığa vuracağım kafana, süper. Sonra burada Gale'le kaldık da Gale öldürme ihtimalimiz çok düşük gibi duruyor. Durun bakalım. Şu yükü alırsak belki kaderimizi değiştirebiliriz. <laughs> Arkadaşlar şu an çok çaresizim. Aa, ben spreyleri değiştirmeyi unutmuşum. Neyse. Şöyle yere arkadaşlar tuzluk atalım, adamı öldüreceğimize bir işaret verelim. Evet, gördüğünüz gibi zehirler gelmeye başladı. Şuradaki arkadaşlar tırpanlar insin, direkt saldırıya geçeceğim. At bir mermini boşa, tamam bir mermi boşa attı. Şimdi yanına doğru geliyoruz da gelemiyoruz arkadaşlar. Tamam, ben bunu kıstırdım. Burada bir vurayım kafana oğlum, bir mermi vurayım. Adam yemin ediyorum Matrix gibi mermilerle dans ediyor, çıldıracağım. Neyse zaten bu adama 10 yük verdikleri için arkadaşlar birinci olmamız çok zordu. Ben de birazcık kazmalık yaptım, mermileri tutturamadım.
<laughs> Neyse sıkıntı yok. İlk maçtan ikinci olmak bence bayağı iyi. Güzel bir başlangıç yaptık diyebiliriz. Şöyle ilk günlük stratejisini açıyoruz. Bakalım bizi mutlu edecek mi? Etse zaten şaşarım, bizi ender verdi ya. Neyse. En azından içine 50 altın çıktı. Şimdi arkadaşlar oyun modumuzu buradan savaş topuna çevireceğiz. Aa, savaş topu haritası ismine bakın. Güneşli futbol, yemin ediyorum bugün var ya her şey yaz mevsimiyle alakalı gibi oldu. Şöyle güneşli futbolumuzu seçtik. Yanımızda da kulüpten iki tane arkadaşımızı alacağız. Bakalım kimler gelecek. Şöyle havalar sıcak yazan iki kişiyi alıyorum dedim. Bakalım kimler yazacak, çok merak ediyorum. Bakalım hızlı parmaklarımız kimmiş? Sniper'a bak, yaz günü yazdı. <laughs> Sniper arkadaşlar konsepti karıştırdı galiba. İlk olarak Veysel, ikinci olarak da gördüğünüz gibi Search yazdı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takımımızı oluşturduk. Sağ tarafımızda Şemsiye Frank var. Sol tarafımızda da Byron Salde var. Ve ortada da gördüğünüz gibi Mortis Salde var. Şöyle arkadaşlar hazıra basalım. Güneşli maçımıza başlayalım. Bakalım kazanabileceğiz mi? Evet, ben burada galiba arkadaşlar Mortis'i aldığım için karşıda gördüğünüz gibi Gale gelmiş. Bizi bayağı bir kantıracak da bir şekilde çağrısına bakmaya çalışacağım. Ben Gale'den diğer tarafa gideceğim. Şöyle ben bir doğru bir saldırayım. Şu bebeğin kellesini şurada bir almam lazım. Süper. Ben bir de şimdi burada Sütü'ye saldırayım. Sütü'yü gel buraya. Yak. Bak gel beni çıldırtma. Oğlum ben bu Gale'e nasıl vuracağım? Adam yerin dibine girdi. Arkadaşlar bak şimdi ben Sütü'yü ne yapacağım? Sütü'nün gideceği yerlere vurduk. Eyvah ben burada öleceğim. Kaç imparator. Arkadaşlar şunu öldürelim mi şöyle? Bak bak Bibi'ye fake atıyoruz. Saldırıyoruz. Bibi'yi de geberttik. Bir de şurada arkadaşlar Gale'e tekrardan saldırmaya gerek kalmadan Search'teki imparator abi rahat oldu da ilk golü attı. Şimdi adamları çıldırtmaya kaldığımız yerde devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle şuna ben bir saldırayım. Önce bunun kellesini aldık. Güzel. Valla bizim takım da bayağı iyi oynuyor. Şimdi şöyle sütün üstüne doğru saldırıyorum. Aha adam beni geri attı. Gale çakalını gördünüz mü? Beni geri üfürdü. Adam aynı vantilatör gibi arkadaşlar bizi geri püskürttü. Adama helal olsun valla. Şimdi sütünün burada 28 canı kalmış. Ne kadar şanslı çakallar. Şöyle ben arkadaşlar Bibi'ye doğru saldırıyorum. Ulti. Aa ben ne yaptım? Ulti yapıştıramadım. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar hiper şarjın dolmasına çok az kaldı. Burada %100'ümü vermem lazım. Şimdi şu Bibi'yi kandırdım. Ulti iki kişiye attım. Ulti bir kere daha iki kişiye yapıştırırsam arkadaşlar benim içimden Mortis canavarı çıktı da adam yemin ediyorum maymun gibi bir sağa zıplıyor bir sola zıplıyor. Adama yetişemiyoruz. Oğlum ben bir de öldüm mü? Sıcaktan kavrula kavrula karakterimiz vefat etti. <laughs> Bu arada arkadaşlar izleyici sayımıza gördüğünüz gibi 15'e çıkmış. İzleyicilerimiz için şimdi hiper şarja güzel bir hareket yapmak istiyorum. Oğlum nereye gidiyorsun? Geri gel, geri gel. Hiper şarj boşa gidiyor, geri gel. Bir kere attım sana, gel kardeşim bir kere abi. Berbat oynadık. Neyse buradan oy Surge sen nesin? Çok ince gördü. Ben orada arkadaşlar adamların kafasını karıştırdım. Surge kardeşimiz de golünü attı. Helal olsun valla, direkt like yapıştıracağım aslan parçasına. Bu arada maçımızı yine kazandık arkadaşlar. Hala nazar değmedi. Büyük ihtimalle bir sonraki girdiğimiz maçı kaybedeceğiz gibi hissediyorum. Şimdi arkadaşlar havalar da sıcak olduğu için sıcak bölgeye geçtik. Haritamız ama aşırı berbat ya. Böyle ikiye ayrılan haritalardan nefret ediyorum, yemin ediyorum. Sağ tarafa gitseniz sol taraf elden gidiyor. Sol tarafa gitseniz sağ taraf elden gidiyor. Haritanın ismi de Abrakadabra diye bir harita yapmışlar arkadaşlar. Çok garip bir şeye benziyor. Ben burada arkadaşlar yazlıkta Jack'i alacağım. Bu haritada kazanmamız çok zor. O yüzden kulüp arkadaşlarımızın yardımına ihtiyacımız var.
Şöyle yaz günü yazan iki kişiyi alıyorum. Gelmeyenlerden yazdım. Bakalım kimler yazacak. İlk olarak Fearless arkadaşımız yazdı. İkinci olarak Veysel yazmış olsa bile katıldığı için onu alamayacağız. Şimdi Burnuzun arkadaşımızı alacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takımları ayarladık. Kumdan kale eş, Şemsiye Frank ve de arkadaşlar yazlıkçı Jacky var. Vallahi bu haritada kazanmak çok zor olacaktı. Öylesine girelim bari. Evet, karşımıza Byron gelmiş, Tick gelmiş, Spike gelmiş. Aa, Spike'da da güneş rozeti var. O da arkadaşlar galiba sıcaktan yanan bir kardeşimiz. Bu arada izleyici sayısı direkt artıyor. 10 kişi oldu bile. 11, 12 izleyici sayısına bakmaktan oyuna bakamıyorum yemin ediyorum. Bu arada biz maçı kazanacağız gibi hissettim. Baksanıza arkadaşlar bizim kardeşlerimiz nasıl saldırıyor. Vur şu tike bir tane. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Mermileri dans ediyor. İmparator ölmüyor hala. Bir tane daha vurdum tike. Arkadaşlar burada bir şekilde ultiyi doldurursak var ya kesin maçı kazanırız. İzleyici sayısı 17 oldu. Vallahi rekora koşuyoruz. Bu arada da dışarıda da tadilat var arkadaşlar. İnşallah size matkap sesi falan gelmiyordur. Şu an valla dar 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 benim kafam şişmeye başladı. Şöyle ulti yapıştırıp saldır oğlum. Taret taret oğlum Byron'u vuracaksın. Etrafa bakma Taret. Taret etrafa bakma, Byron'u var. Arkadaşlar Taret'in yemin ediyorum dünyadan haberi yok ya. Sol tarafı ele geçiremiyoruz ama sağ tarafı bayağı ele geçirdik. Vallahi şu an çok kıyasaya geçiyor maçımız. Arkadaşlar burada güzel bir takım çalışması yapmamız gerekiyor. Fearless sersemlet oğlum şunları. Fearless'a bak aslanım nasıl koşuyor be. Arkadaşlar aha vallahi sersemletti. Vallahi var Fearless'ı uzun taşıyor. Ben pek bir şey yapamıyorum. Eyvah eyvah. Neyse ben ortada durayım. Durabildiğim kadar arkadaşlar. Bari birazcık puan kasmaya çalışalım. Mermilerle dans güzel. %77'ye kadar getirdik. Evet tekrardan doğduk. Şöyle gidecek yerlere vuruyoruz arkadaşlar. Bu arada matkap sesi iyice kudurmaya başladı. Şu an hem video çekmeye çalışıyorum hem akıl sağlığımı korumaya çalışıyorum. <laughs> Arkadaşlar ben vallahi ele geçiriyorum burayı. Gelen gelsin gelmeyen gelmesin. Şu an oturdum arkadaşlar. Meyve suyumu içiyorum gördüğünüz gibi. Ya tik oğlum beni bir rahat bırak. Vallahi baydım senden. Bak adam nereden nereye vuruyor ya. Neyse bu maçı da vallahi kolay kazandık ya. Ben pek bir şey yapamasam da. Oha 24 kişi çıkmış izleyici sayısı. Arkadaşlar vallahi Brawl TV mi oynuyoruz? Gerçek sıcak bölge mi girdik? Belli değil. Tekrar da ortaya giriyorum. Artık sol tarafa ele geçirelim. Kardeşlerim girin şu sol tarafa. Arkadaşlar bu maçı kaybedersek var ya yemin ediyorum kalpten giderim gibi hissettim. Vallahi Frank koştu. Ben de hiper şarjı bastım koşuyorum. Artık şu bitsin yemin ediyorum. 99 100. Kudurun karşı şöyle palyaço atalım adamlar iyice bir çıldırsın. Vallahi maç baya güzeldi. İzleyici sayısı da baya vardı. Ben her ne kadar birebir oynasam da Şemsiye Frank yine maçı taşıdı. Bu arada Şemsiye Frank alanlar maçı kazandırıyor arkadaşlar. Ben de Şemsiye Frank mi alsam ne yapsam bilemedim. Şimdi arkadaşlar elmas kapmacaya geçtik. Bu sefer Frank'i ben aldım. Bakalım arkadaşlar maçı biz taşıyabileceğiz mi? Haritamızda bu şekilde gördüğünüz gibi sağda solda sular var. Belki denize menize gireriz. Şöyle şemsiye yazan iki kişiyi alıyorum. Gelmeyenlerden yazdım. Bakalım ilk şemsiye kim yazacak? İlk olarak arkadaşlar Veysel de sürekli yazıp yazıp duruyor. Ben gelmeyenlerden diyorum, Veysel yazmaya devam ediyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar Foxy ve Daniel'i alacağız. Evet takımımızı oluşturduk. Daniel burada Buzz aldı. Foxy, Mortis Sahil'de aldı. Ben de Şemsiye Frank aldım. İnşallah kazanabiliriz arkadaşlar. Evet karşıya Mandy gelmiş, Tick gelmiş ve de arkadaşlar Ustalar Mortis gelmiş. Karşıya ne zaman Ustalar Mortis gelse maçı kaybediyoruz. Bakalım bu sefer kazanabileceğiz mi? Şimdi ben soldan çalıya gireceğim arkadaşlar. Adamları arkalarından vurmaya çalışacağım. Aa vallahi Foxy'ye düşman zannettim. Az kalsın Foxy'yi yapıştıracaktık da bu Tick burada ne yapıyor? Ana bak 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 Mandy sen burada oturmuşsun piknik mi yapıyorsun? Gel abi bak vallahi adam menzilliydi. Nasıl değdiremedim mermi ya?
Tik kardeşim buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya aslan parçası gel. Arkadaşlar bence ben burada durduğum sürece maçı kaybetmeyiz gibi hissediyorum. Eğer gelenler olursa ultiyi yapıştırıp yapıştırıp duracak. Aha bak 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 Mortis, şimdi ben burada seni kıstıracağım. Mortis'e vurduk. Mortis nasıl beni çalım attın? Mortis gel buraya Mortis. Vallahi seni ben öldüreyim Mortis, gel buraya kardeşim. Mortis oğlum gelsene buraya, nereye kaçıyorsun? Herkes şu an önümde arkadaşlar. Ultiyi yapıştırdım. Evet yine boşluğa attık ya. Daniel kurtar beni. Arkadaşlar neyse bütün elmaslar biz de maçı da kazanacağız da istediğim gibi performans sergileyemedik. Ben böyle orada 3 kişiye ulti atacağım zannettim de başarısız olduk yani. Neyse sıkıntı yok. Şu Mandy var. Aa tut oğlum şurada. Aa sersemlemedi. Arkadaşlar şimdi şunları çekeceğim de bak bak nasıl kaçıyor. Şu bir tane vurayım. Oğlum vuramadım. Aksiyör de boşa gitti. Ya Mortis gelme üstüme kardeşim gelme. Vallahi çıldırttın beni, gelme. Arkadaşlar ben şamar olan oldum. Yemin ediyorum herkes bana vurup vurup duruyor. Vallahi bizim takımdaki diğerlerini vuranlar yok. Neyse ben şöyle hiper şarj ultiyi bastım arkadaşlar. Tik seni yakalayacağım ben. Şöyle basalım. Evet kimse tutturdum Mandy. Bu sefer seni yaktım kardeşim, yaktım. Gel buraya gel. Tik sen de sona kaldık galiba kardeşim. Bak şimdi ben sana ne yapacağım. Şöyle kafana iki tane vuracağım ben seni şemsiyeyle bayıltacağım. Kudurun karış takım nasıl kazandık arkadaşlar? Her maçı kazanıyoruz, inanamıyorum. Bu maçta arkadaşlar yıldız oyuncu olduğu için like'ımızı Foxy kardeşimize atıyoruz. Tilki kardeşimiz. Şimdi arkadaşlar knockout moduna geçtik. Haritamız yine çok acayip. Bugün bütün garip haritalar arkadaşlar oyuna eklenmiş galiba. Yani şuna bakar mısınız? Her yere çimen koymuşlar. Işınlayıcı var. Cam basma yeri var. Kutu var. Yani kafam iyice karıştı. Ben burada Byron Sahil'de yazdım. Şimdi yanıma iki tane imparator arkadaşımı alacağım. Şöyle sahil yazan iki kişi alıyorum dedim. Bakalım kimler yazacak. Bakalım Veysel yazacak mı? İlk olarak SBS yazdı. İkinci olarak da Mehmet arkadaşımız yazdı. Arkadaşlar takımımızı oluşturduk. Brock sahilde, Byron sahilde ve de arkadaşlar Belle plajda var. Vallahi çok riskli ama inşallah kazanırız. Bugün hedefim arkadaşlar girdiğim bütün maçları kazanmak. Evet karşıda da arkadaşlar Piper, Mandy ve de 8 bit var. Bence arkadaşlar bu maçı kazanabiliriz. Biraz da yeteneğe bağlı gibi hissediyorum. Şimdi hepsi vallahi buradan geliyor. Durun bakalım şunların kafasına bak bak bak. Kesin buradan bir yerden 8 bit geliyor. Ben bilirim oğlum 8 bit. Ben senin ruhunu biliyorum kardeşim, ruhunu. Arkadaşlar benim bunları şurada darlamam lazım. Şöyle vurdum iki tane. 8 bitin bir canı kaldı. Bir tane daha vurdum. 8 bit bayıldı. Ultiyi Piper yapıştırıyorum. Piper da bayıldı. İki kişi öldürdüm. İki kişi. Takım arkadaşlarım yalvarırım size şu roundu kazanalım. Vallahi bütün maçları kazanacağız galiba. Vurdular aslan parçaları be. Arkadaşlar ilk roundu kazandık. Galiba bu maçı da kazanacağız. Yemin ediyorum galiba kazanacağız. Şimdi ben burada yine usul usul yanlarına doğru gidiyorum. Bak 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 8 bit çakalı buraya taret koydu. 8 bit'e şöyle gideceğiyle vuralım. 8 bit o kadar yavaş hareket ediyor ki arkadaşlar. Adama yemin ediyorum vurmamanın imkanı yok gibi. Bakın şimdi ben burada alttan gideceğim. Adamları kandıracağım. Şöyle Piper'a bir tane vurdum. Ulti dol, ulti yapıştırdık. 8 bit'e vurduk. 8 bit öyle bir dana karakter ki arkadaşlar. Adamın yemin ediyorum canı azalmadı. Bu arada bizim çok az canımız kaldı. Biraz canımızı fullememiz lazım. Şimdi ultinin dolması 2 mermi var. Burada ben bence Mandy'nin üstüne doğru gidersem öldürürüm. Ben bir mermi daha, tamam. Mandy geldim yanına. Bir tane vurabilir miyim? Vuramadık. Şimdi 8 bit nerede? 8 bit senin burada ne işin var? Vurdum öldürdüm. Sonra Mandy kaldı. Durun durun arkadaşlar. Riske atmamam lazım. Bu roundu kazandırmamız lazım takımımıza. Şöyle soldan gidelim. Adamın kafası karışsın. Şimdi Mandy'nin yanına doğru çıktık. Şöyle Mandy'ye bir tane vuruyoruz. Evet bir tane vurabildik. Mandy'ye bir tane. Aha Mandy teke teke kaldı. Kaç. Mandy öldü. Mandy kudur. Vallahi bu maçı da kazandık arkadaşlar. Her Girdiğimiz maçı kazandık. İnanamıyorum. 4'e 1 oynamışız. Yıldız oyuncu olmuşuz. Takım arkadaşlarıma da helal olsun diyelim. Şöyle devam basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da 12 kupa geldi. Vallahi arkadaşlar bugün var ya girdiğimiz her maçı kazandık. Bunun üstüne vallahi videoyu beğenip kanala bulursanız inanılmaz mutlu olurum. Şimdi son sınavımıza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar takipçilerimizle tek hesaplaşmaya gireceğiz. 9 tane imparator var. Bilenler bilir arkadaşlar. Takipçilerimize girdiğimiz maçı kazanamıyoruz. Çünkü herkes bize saldırıyor. Vallahi ben de gittim burada El Primo aldım da haritayı bence değiştirelim arkadaşlar. Kazanabileceğimiz bir harita açalım. Takipçilerimizi kandırmaya çalışalım. Ne açabiliriz ki burada El Primo ile ya? Vallahi arkadaşlar haritayı ben bir anda yörünge çekirdeğine çevirdim. El Primo ile kesin kazanmamız lazım. Bu arada ben de arkadaşımız da son dakika profilini ayarlamış arkadaşlar. Profile bu şekilde değişik bir kostüm koymuş Sprout'un. Şöyle arkadaşlar hazıra basalım, maçımıza başlayalım. İnşallah kazanabiliriz. Evet, maçımıza başlıyoruz. Karakterlerimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben burada arkadaşlar köpek balığı kostümüyle girdim. Bu da yazla alakalı bir kostüm. Kuyruğumuz da gördüğünüz gibi tın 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 sallanıyor. Şimdi direkt kutuya saldıracağım. Kimsenin beni görmemesi lazım arkadaşlar. Beni görürlerse direkt beni öldürürler. O yüzden bir önce çalıya girmem lazım. Süper. Ben şimdi burada pusu yattım. Gel olursa da bayıltmaya çalışacağım. Bak Svozi benim için burada yükü alıyor. Teşekkür ederim Svozi kardeşim. Arkadaşlar vallahi var ya yerimizi belli ettik ya. Herkes şimdi saldıracak bize. Bak Azra nasıl geliyor? Hayır. Takım olmak yok kardeşlerim. Svozi'ye hayır. Takım olmak yok arkadaşlar. Şöyle çarpıp basalım, takım olmayacağımızı işaret edelim. Bak bak bak. Burada da demir var. Foxy var. Her yeri karıştı. Burada arkadaşlar yemin ediyorum aşırı bir kargaşa çıktı. Ben hemen sağdan sağdan kaçıyorum. 11 kişi de bizi izliyor. Şu sağdaki çalıya geçeceğim arkadaşlar. Ben burada pusacağım abi. Kimse gelmesin. Bak Svozi bizi, Svozi beni vallahi bir sal Svozi. Oğlum sana saldırmak istemiyorum da beni bir rahat bırak kardeşim. Bak yalvarırım. Bana benimle bir takım olmayın ya. Beni bir rahat bırakın ya. Takım olmak istemiyorum arkadaşlar. Aslında var ya Svozi'ye takım da olunabilir ha. Durun bakın zaten dostluk savaşı ödüyoruz arkadaşlar. Acaba takım olsak mı ya? Vallahi kararsızım. Durun bakalım. Şöyle bir baby shark düt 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 basalım. Kafaları karışsın. Benim vallahi arkadaşlar burada keyfim gıcır. Bence ben Svozi'yi burada sıkıştırayım arkadaşlar. Svozi'yi gördüğünüz gibi öldürdük. <laughs> Bir tane kardeşimiz hakkı rahmetine kavuştu. Kimseye takım olmayacağız arkadaşlar. Çünkü takım olsak zaten maçı her türlü kazanırız. Foxy takım olmak yok kardeşim. Gel buraya gel. Abi Foxy'ye de yetişemiyoruz ki. Şöyle şurada bir canım da olsa vallahi kazanacağım gibi hissediyorum. Ultimin de dolmasına az kaldı. Oğlum beni bir rahat bırakın baby shark tüt tüt tüt. Azra beni rahat bırak. Azra takım olmayacağım. Arkadaşlar köşeye fena sıkıştık. Şöyle Foxy'nin üstüne doğru saldırıyoruz. Aha Foxy'yi zıplattım. Foxy'yi bir tane daha burada. Foxy'yi bayılttı. Güzel. 5 yükümüz oldu. Vallahi maçı kazanacağız gibi. Azra hala bize takım olmaya çalışıyor. Aa Search burada kural ihlali yapmış. Aldığı kostüm arkadaşlar yaz mevsimiyle alakası yok. Şöyle bir Azra'yı atladım. Azra'yı bayılttık. Son arkadaşlar aha ay geliyor, ben de geliyor. Evet bayıldık. Arkadaşlar herkes böyle takım olmaya çalıştığı için düzgün savaşamadık. Kimse bana saldırmadı da saldırdı da çok garip şeyler oldu. Maç birazcık garip geçti diyebilirim. Neyse. Benim burada dördüncü olmam bile büyük bir galibiyet gibi bir şey arkadaşlar. Valla maç da bayağı zevkliydi. Arkadaşlar kapanışta gördüğünüz gibi 5 tane sahil karakteriyle yapmak istedim. Katıldığı için bütün kulüp arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ben video çekerken çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu an ekrana çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.